Çantayı sevmiyormuş kuşlar. Öyle bir şey yok tabii ki de. Bakın şimdi nasıl sevdiklerine ve bu yıkadım. Ay, şşt. Yıkadım ve bu çanta niye böyle olmuş? Yamul, yamulmuş. Gel annem, ısırma beni. Tamam, seni buradan almayacağım ama gel bakayım, göstermemiz gerekiyor. Bakın gelmek istemiyor. Popişu'ndan alabilir miyim annem? Hadi anneciğim, hadi çık artık. Bakın yani kuşların çantayı sevmiyor dedikleri yalan. En başta alışamadığı iki üç e, şeyde hemen çıkıyordu. E, tabii dışarıya çıktığında çok mutlu oluyorlar. Öpüyor birbirini falan bunlar. Şey, yem veriyor. Ama arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi e, çok uzun zamandır çanta bende. Dördüncü de falan bu alıştı. Bakın hiçbir şekilde istemiyor. Lan, lan seni ısırırım seni. Seni, ben seni büyüttüm. Sen bana saygısızlık yapamazsın. Şey gibi oldu. İstemeden söyledim ama neydi? Bir tane kız vardı ya, bu, bu tarz benimdeki. Şeker oğlum benim, tuttu kuşum. Annem çok tatlı ya bunlar. Gel. Gel lan. Bak hiçbir şekilde gelmiyor. Hiç.